Evet, bugün bir tane erkek çocuk hırkası başlıyoruz. Bunun lastiğini bir düz, bir ters örüyoruz. Artık daha sonra modele geçişte örneğimizi göstereceğiz. Evet, bir düz bir ters lastik olarak başladığımız erkek çocuk kazağının şimdi lastiğini bitirdik. 4 numara şiş kullanıyoruz. İpimiz de yün ip orta kalınlıkta. Şimdi lastiğimizi bitirdikten sonra örneğe başlarken düz yüzünden bir sıra düz gidiyoruz. Modelimizi koymak için ön yüzünden, düz yüzünden bir sıra düz olarak gidiyoruz. Modelimizi dönüşte tersinden koyacağız. Şimdi modelimizi koyuyoruz. 5 ilmek ters örüyoruz. 5 ilmek düz örüyoruz. Bu sıramızı da 5 düz 5 ters tamamlıyoruz. Şimdi evet, modelimizi koyduk. 5 düz 5 ters ama bu terslerimiz horaş oluyor. Çünkü düz yüzünden modelimizi düz olarak örüyoruz. Dönüşte 5 ters 5 düz 5 ters 5 düz ördüğümüz için burada horaşalarımızı oluşturuyoruz. Şimdi 3 tane horaşa oluştuktan sonra ters yönden yine düzümüzü gittik. Modelimizi koyacağız. Düzlerin üzerini ters, terslerin üzerini de düz örerek modelimiz yer değiştirecek, kareler oluşacak.
Evet, şimdi 4 numara şişle Alize Lana Gold'dan bir erkek çocuk hırkası yapıyoruz. Lastiğimizi bir düz bir ters ördük. Sonra modelimizin ilk sırasını düz gidiyoruz. Tersinden 5 ters 5 düz olarak gidiyoruz. Düz yüze geldiğimizde 3. sırada yine düz gidiyoruz. 4. sırada tekrar yine aynı şekilde 5 ters 5 düz gidiyoruz ve böylece bizim modelimiz 5 düz kare oluyor. 5'li 3 sıra halinde de horaşamız oluşuyor. Ve tekrar bu model bittiğinde sıramız düz gidiyoruz. Aynı modeli düzlerin üzerine tersleri, terslerin üzerine de düzleri yerleştirerek modelimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Evet, biz bu erkek çocuk hırkasını 82 ilmek başladık. Herkes tabii bu sayıyı çocukların kilolarına göre ayarlayabilir. Ve bu 82 ilmeği ördükten sonra lastiğini bitiriyoruz. Bir düz bir ters ve modelimizi koyuyoruz. Bu modelimiz tam sayıyoruz. 18 tane olduktan sonra 18 tane olduktan sonra 9 tanesi düz geliyor. 9 tanesi de ters olarak horaşa modelimiz geliyor ve koltuğa geldiğimizde 4 ve 2 olarak kesiyoruz ve böylece çıkıyoruz. Arkayı 3'e bölüyoruz. Birer parçası omuz oluyor. 3 basamak halinde kesiyoruz. Geriye kalan ortada orayı düz olarak kesiyoruz. Yaka payı olmuş oluyor. Şimdi önlerimizi de 45'er ilmek başladık ve bu 45 ilmeğin 6 ilmeğini düğme ve ilik yeri olarak bıraktık. Ve böylece örgümüzü yine aynı modelimizi devam ettik. Yine aynı şekilde koltuk altına geldiğimizde koltuğumuzu 4-2 olarak kestik ve kestiği işlemimiz bittikten sonra yakamızı eksiltmeye başladık ve bu yakamızda artık omuz genişliği 21 ilmekti. 21 ilmek kalıncaya kadar kestik. Ondan sonra düz olarak çıktık. Yine 3 basamak halinde kestik omuzumuzu ve diğer de tarafta aynı şekilde. Sonra bu yakaya Biye olarak bu önden gelen lastiğimizi devam ettik ve arkadan örerek genişliği şurada omuzda birleştirdik. Şu kol boyu mesafemiz boy mesafemizin yarısı kadar yaptık. 9 örnek bıraktık.
Evet.
Evet, bu hırkamız 4 numara şişle ve Alize Lanagold'la örülmüştür. Modelini daha önce de anlatmıştık zaten. Bu bitmiş hali. Hırkamız çocuğumuzun üzerinde denedik. Şimdi çok güzel oturdu. Biz beğendik. Arkası 82 ilmekti. 18 örnek koyduktan sonra 9 örnek daha örerek arkayı kestik, bitirdik. Kol evlerini daha önce açıklamıştık. 4, 2, 1 diye kesmiştik. Önlerimizi de 45'er ilmek başladık. Düğmeli yaptık bu hırkamızı. Bu da yine aynı şekilde ölçüleri arkaya uygun olarak örüldü. Ve koltuk evini kestikten sonra yakayı birer birer kesmeye başladık. Sonra kollarımızı başladık 40 ilmek ve biz bu 40 ilmeğimizi 54 ilmeğe kadar her örnekte birer tane artırarak genişlettik kol rahat olsun diye. Yine kol evine geldiğimizde 4, 2 ve 1, 1 keserek en tepede 12 ilmek kaldığında kestik ve kolumuza tam olarak yaklaştı, yapıştı yani ve oturdu kolumuz. Evet. Artık ölçüleri herkes kendi çocuğunun kilosuna göre ayarlayabilir. Evet, hırkamızın arkası 82 ilmek. Bir düz bir ters lastik. Yine Lana Gold ve 4 numara şişle örülmüştür. 18 örnek koyduktan sonra 9 örnekte omuz kol payını yaptık ve kalan ilmeklerimizi 3'e ayırarak omuz ve yaka olarak kestik.